Herkese merhabalar. Yeni bir slime videosuyla işte yine karşınızdayım. Bugün sizler için daha önce yapmadım ve asla yapmayacağım dediğim bir slime yapacağım. Evet, bir içecek malzemesini kullanarak bir slime yapacağım arkadaşlarım. Sizler çok istiyorsunuz. Mercimekle, pirinçle, balla, sütle, yoğurtla slime yapmamı çok istiyorsunuz. Ben buna benzer isimlerdeki slime'ları yaptım ama gerçek gıda maddesi kullanmadan ballı slime dedik. Bal kullanmadan bala benzer bir slime yaptık. Sütlü slime dedik. Süt kullanmadan süte benzer slime yaptık. Mesela değil mi arkadaşlarım? Slime yapımında yiyecek malzemelerinin kullanılmasını çok da uygun bulmuyorum arkadaşlarım. Sizin düşünceleriniz nedir? Bugüne kadar slime yapımında kullandığım yiyecek malzemeleri şunlar arkadaşlarım. Hepiniz biliyorsunuz zaten. Nişasta, su, soda ve karbonat. Başka bir şey kullanmadım. Şekerli, marshmallowlu slime'lar yaptık ama o zaten yenilebilirdi. Çöpe atmayacaktık. O yüzden madem kendimize oyuncak yapıyoruz ama çok da fazla israf etmeden yapalım istedim. Aynısı olacak arkadaşlarım. Sakın yanlış anlamayın. Evet, diyeceksiniz ki şimdi elinde bir kutu dolusu hiç açılmamış macchiato var. Bu ne şimdi diyeceksiniz? Ama bakın size ne göstereceğim. Elimde görmüş olduğunuz bu macchiato'nun tarihi geçmiş. Hem de bakın ne kadar. 2017'nin 5. ayının 16'sında geçmiş arkadaşlar. Bunu nereden buldum biliyor musunuz? Kilerden. Evet, yanlışlıkla dolap yerine kilere konulmuş. Arkada bir kenarda kalmış. Kapağı kapalı olduğu için taşmamış, dökülmemiş, hiçbir şey olmamış. Aynen bu şekilde raftaki gibi duruyordu arkadaşlarım. Ben bundan bir slime yapayım dedim. Hem arkadaşlarım isteği olsun hem de bunu çöpe atmak yerine kabını değerlendiririz. İçinden çıkan su eğer çok kötü kokmuyorsa, yani yosunlaşmamış falansa onu değerlendiririz. Belki slime içine katarız falan dedim arkadaşlarım ama çok da slime içine katasım yok açıkçası. Ne dersiniz? Ya da bir challenge yapalım. Çünkü neden mi arkadaşlarım? Bu tutkalıma kıyamıyorum. Tutkalım çok güzel ama çok az miktarda. Hemen yanına bir parçacık daha tutkal getireyim ben. O da zıp zıp oyun jeli olsun. Macchiato'nun içinden çıkan işte bu sütlü içecekle onu yapmış olalım. Diğerini de ona benzetmiş olalım boyalar ile. Ne dersiniz arkadaşlarım? Benim şu anki düşüncem öyle. Hadi bakalım o zaman biz bir içini açalım bakalım. İçi hala bozulmamışsa slime yapımının yönünü bir değiştirelim. İçerikte bunu da kullanalım bakalım ne. Oo, hiç de bozulmamış arkadaşlar, yani koku yok. Şöyle koklayayım. Gayet güzel kokuyor ama bu suyu mu kullansam arkadaşlar? Hayır, bu suyu kullanmayalım ya. Buna benzer bir şey yapalım biz. Evet, gliserin kullanacağım. Neden mi? İşte şu lımbır lımbır görüntüyü verebilmek için. O zaman slime malzemelerimi şöyle bir size tanıtayım. Daha sonra hemen yapılışına başlayayım. Boraks suyum var, güneş kremim var, gliserinim var, gül suyum var, tıraş köpüğüm var. Burada bir vücut kremim var. Tekrar bir saç kremim var ve boyalarım var. Tabii bir de olmazsa olmaz ana malzemem tutkalım ve bir parçacık da su kullanacağım. Evet arkadaşım, aslında su kullanmayıp bundan da kullanabilirim ama dediğim gibi arkadaşlar, hay Allah, ne yapsak, bir risk mi alalım arkadaşlarım? Ya bozarsa slime'ın kıvamını, ya bu tutkalım ziyan olursa? Hayır, risk almak yok. Hemen yan tarafında minnacık bir şekilde ben de onu denemiş olacağım. Hem challenge yapmış olurum. Acaba yapay renklendiricilerle renklendirdiğim macchiato mu daha gerçekçi? Yoksa gerçek macchiato kullanarak yapmış olduğum macchiato slime mı gerçekçi? Evet, i butonu konusunu belirlemiş olduk arkadaşlarım. Hemen geliyorum. İşte geldim. Hemen tutkalımızdan bir parça dökelim.
Yeterli. Evet, çok heyecanlıyım arkadaşlar. Nasıl sonuç elde edeceğiz? İnanın hiç bilmiyorum. Hadi iyi diyelim, iyi olsun. Sonuç fail bir video olmamış olsun. Macchiato'muzu başka bir kaba boşaltalım. Bakın. Dibi nasılmış? Bunun içinde ne varmış böyle? Ben kabımı da durulamak, yıkamak durumundayım. Hemen onu da yıkayıp geleceğim ama hemen şeffaf tutkalın üzerine macchiato'mdan bir parça döküyorum. Renklendirmeye gerek kalmayacak mı bakalım. Evet, macchiato slime challenge'ımıza başlayabiliriz diyecektim ki çoktan başlamışız bile. Bir tarafta şeffaf tutkal ve gerçek macchiato, diğer tarafta beyaz tutkalım ve üzerine ekleyecek olduğum suyla evet ikişerli eşit bir şekilde karışımlarım karşımda. Şu arka fondaki konfetileri merak edenleriniz var mı? Söyleme sayıp biraz önce Ceylin konfeti pop açtı. Kendi kanalı için. Belista'da yayınlayacakmış. İzlemek isterseniz linkini aşağıda paylaşmış olacağım. Zaten birçoğunuz abonesiniz. Size de bildirim gelmiş olacak. Mutlaka izleyin arkadaşım. Muhteşem güzel. Bize daha önce olmayan harika bir bebek çıktı. Şimdi ne yapıyoruz? Su ve tutkalımı karıştırıyorum. Tutkalımın kıvamı o kadar kalın ki İnceltmek için su bile yeterli olmadı. Diğer taraftaki malzemeleri de bir karıştıralım. Evet. Diğer kullanacağım malzemelerin hepsi ortak olacak arkadaşlarım. Sadece boyalar bu tarafa ait. Bakalım şu boyaları kullanarak gerçek macchiato görünümünü yakalayabilecek miyiz? Devam edelim. Karışımların içine eşit şekillerde önce güneş kremi ekliyorum. Bakalım hangisi olacak? Onun üzerine bir miktar gül suyu ekliyorum. Aslında gül suyu eklemesek daha iyi olurdu arkadaşlarım. Zaten su eklediğimiz için şöyle malzemeyi hazırlamış bulunduğum için birer damlacık eklemiş olalım. Onların üzerine krem ekliyorum. Bu da tamam. Daha sonra vücut kremi. Onun da üzerine tıraş köpüğü. Bu da tamam. Ve son olarak borakstan önce gliserin ekliyorum. Gliserin slime'ımızın akışkan kıvamda olmasını sağlayacak. Gliserin yerine bebe yağı da kullanabiliriz. Hadi bakalım bütün malzemelerimizi iyice bir karıştıralım. Tarihi geçmiş, çöpe atılacaktı. Evet arkadaşlar, bunu söylemeyi unuttum. Çöpe atılacak olan macchiato'dan slime yapıyoruz. Videomuzun ana içeriği, ana başlığımız bu aslında. Gördünüz, tarihi geçmişti. Aylar olmuş neredeyse. Ay arkadaşlarım ya, nasıl unutmuşuz. Hadi ben görmedim, ev halkı da görmemiş. Evet, bütün hazırlıklarımız tamam. Şimdi sırada borakslı su var. Önce gerçek macchiato'dan başlayacağım. Çok heyecanlıyım. Bu karışımdan biraz endişeliyim arkadaşlar. Çünkü tutkalımız az oldu. Diğer malzemeleri biraz fazla ekledim. Bakalım boraks suyu görünce bir slime'laşma olacak mı? Hiç arkadaşlar, hiç kıpırtı yok. Ay, olan tutkalım oldu ama sanki tutkalım biraz az gibi. Biraz daha ekleyeceğim arkadaşlar. Ay çok oldu. Çok eklemiş oldum. Hay Allah ya, hiç ayarım yok. Biraz daha boraks suyu eklemiş olalım. Aa, oluyor. Wow. Arkadaşlar. Arkadaşlarım olacak. Ya fail slime'lardan nefret ediyorum arkadaşlarım. Size fail slime izletmek istemiyorum. O yüzden bana denemem için işte şampuanla, o yüzden bana denemem için bazı tarifler yazıyorsunuz. Olmayacağını biliyorum. İşte şampuanla Arap sabununu karıştır, slime oluyor. Ya oluyor mu gerçekten? Lütfen bana oluyorsa kısacık da olsa bir video çekin.
Instagram'dan atın hani kanalınız yoksa bile. Ya da izlediyseniz bir yerde onun linkini atın bana. Hani fail videolar yapmayalım ya arkadaşlarım. Gerçekten ben çünkü izlerken çok sinirleniyorum. Olmuş gibi gösteriyorlar. Bakıyorsunuz videonun içini sonuna kadar izliyorsunuz. Hiç hak etmeyen kanalların kitlesini yükseltiyoruz izlemiş olmakla. Bence direkt bir sonunu izleyip sonra baştan gelip tekrar izlemek lazım. Ben artık böyle yapıyorum. Önce videonun sonuna bir gidiyorum. Slime videolarını özellikle. Hani beni o videoya tıklamaya başlık itiyor ya. Eğer başlıkla alakası varsa, uyumluysa o videoyu sonuna kadar izliyorum. Borak suyumuz az geldi. Gerçek macchiato'dan slime yapıyoruz. Hay Allah. Asla olmaz diyordum arkadaşlar. Çünkü bozulmuştu zaten. Çöpe atılacak olan bir macchiato'ydu. Yeni bile değildi. Ona rağmen oldu gibi. Yani olacak gibi arkadaşlar. Sadece fazlasıyla boraks su istiyor. Elime yapışacak mısın sen böyle hep? Daha ne kadar boraks su dökebilirim ki ben sana? Slime'la konuşan Gül abla diyenlerinizi duydum. Lütfen diğer tarafa geçebilir miyiz? Evet, bu tarafta da macchiato olamamış. Ay, rengimizi eklesek mi arkadaşlar? Çok heyecanlanıyorum. Hadi bakalım. Birazcık da turuncu ekleyeceğim. İçindeki sıvıya uyum sağlamazsa dışına uyum sağlasın. Ambalajıyla uyumlu olsun diye. Allah, bu ne ya? Ya ne yapıyorsun? Bu nasıl bir tuzak ya? Sarı boya istiyorum. Yeşil boya akıyor çünkü. Ya arkadaşlarım böyle bir şey. Hemen alayım ben orayı. Yanlış kapağı takmışım ben sarı boyaya. Şurayı hemen bulaştırmadan bir alalım. Ay evet, karamelizeleşmiş harika bir görünüm değil mi bu? Kahverengi nasıl da yakıştı beyaz slime'a. Tam da istediğimiz böyle kopkoyu bir dark çikolata rengi değil. Sütlü kahve istiyoruz. Macchiato slime yapıyoruz. Biraz daha çikolata. Ay arkadaşlarım gerçekten akrilik boya olmasa şu, ben diyeceğim ki direkt çikolatayı eritmişim, krem şantiyle karıştırmışım. Şu anki görünüm öyle değil mi? Macchiato slime yapıyoruz. Hadi o zaman tam şu aşamada boraks suyu eklemek istiyorum. Daha boraks suyumuzu eklemeye başlayalım. Bakalım bu tarafta neler olacak. Ay çok mu koyu oldu arkadaşlarım? Ay Allah arkadaşlarım, bu kadar koyu istememiştim. Ve kıvamı da bu kadar koyu, yani bu kadar katı istememiştik kıvamında. Biraz daha gliserin ekleriz, tamam. Her şeyin çözümü var. Biraz ondan ekleriz, biraz bundan ekleriz derken slime'larımızı artık tamir edebiliyoruz. Aslında çok da çikolata renginde olmadı değil mi arkadaşlar? Çok da koyu değil. Macchiato'nun hepsini atmamıştım. Biraz sonra deneyeceğiz, test edeceğiz. İkisini yan yana getireceğim. Gayet güzel. Ve hatta ne yapsak arkadaşlarım? Evet, istediğim gibi elime yapışmıyor ama bir parçacık gliserin ekleyeceğim. Şu an ne yaptım bilmiyorum. Tamamen şuursuzca ekliyorum. Sonuçtan emin değilim. Biraz boraks su. Evet, gliserin bayağı bir yumuşattı, cıvıttı arkadaşlar ama cıvık olması işime yarar. İstediğim kıvam oydu zaten ama elime yapışacak. Bence renk muhteşem oldu arkadaşlarım. Tam bir macchiato değil mi? Sanki her gün macchiato içiyormuşuz gibi arkadaşlar. Evet, ben bunu daha önce hiç içmedim. Öyle bir almışım içmek için. O da nasip olmamış. Aman Türk kahvesi neyime yetmiyor. Ya da hadi bir tık yukarı çıkayım. Nescafe değil mi? Cappuccino, frappuccino. Yani onlar dururken ben neden macchiato içeyim ki? Ama bu elime yapıştığı için benden çok da ne yapsak arkadaşlarım? Sorunum var, çabuk yardım edin bana. Biraz krem ekleyelim mi?
Bu böyle olmayacak arkadaşlar. Biraz daha boraks ekleyelim. Bunda kesinlikle macchiato falan yok arkadaşlar. Tamamen kimyasal maddelerden yaptığımız bir slime. Macchiato görünümündeki slime. Ama bunun içinde gerçek macchiato var. Evet, bakın size ne getirdim. Şöyle ben de bakayım ekrana. Arkadaşlar çok da bir fark yok gibi. Hatta bizimki biraz daha mı açık olmuş nedir? Bu bozulmuş, çöpe atacak olduğum macchiato. Şöyle kapağımızı da kapatalım. Şimdi biraz da bununla ilgilenelim. Evet, bunun derdi ne? Renk değil mi arkadaşlar? Hiç alakası yok. Hadi benzetmeye çalışalım. Ne yapalım benzetebilmek için? Bir parçacık slime'ımızdan alalım. Macchiato'nun içine atalım. Nasıl da ele yapışıyor. Boraks suya ihtiyacı var, evet. Macchiato'nun içine de boraks sudan bayağıca bir dökelim. Ne dersiniz, benzedi mi macchiato'ya? Slime'ımızı katılaştıracağım derken daha da cıvıklaştırdım arkadaşlar. Bozuldu. Kıvam çok fena cıvıklaştı arkadaşlarım. Yardım! Canlarım, yardıma koşun. Berbat ettim ortalığı. Kendi kendime iş çıkartıyorum arkadaşlar ya. Olmayacak işte, belli ki olmayacak yani. Bu ne? Bu ne? Bozulmuş macchiato'dan slime yapılır mı? Yani az miktarda kullanırsak yapılıyormuş, evet. Ama macchiato'nun ölçüsünü biraz abarttım mı? Olmuyor. Hatta olmuş slime'ımız da bozuyor. Evet, gerçek macchiato kullanarak anca bozulmuş macchiato görünümü verebiliyoruz. Bakın bunun biraz önceki slime ile alakası var mı? Hiç yok. Wow, çok ilginç. Ele yapışmıyor arkadaşlar. Ve istediğim kıvam işte bu. Hani içecek kıvamını vermek istiyorduk ya, hani içecek görünümünü. Wow, çok ilginç oldu ya. Gerçek barel slime'lar gibi oldu. Ama koku muhteşem arkadaşlar. O kadar güzel bir kahve kokusu var ki. Yani gerçekten lezzetini de çok merak ettim. Bu da gerçek macchiato kullanarak yaptığım slime. Macchiato slime. Aslında bunu iki parçada gösterebilirim size. İlk yaptığım buydu. İçine renk eklemeden biraz daha macchiato, biraz daha macchiato, biraz daha macchiato ekleyerek inatla yapmaya çalıştığım slime de bu. Bence başarılı. Ama yine karar sizin. Üçünün de kıvamı birbirinden farklı oldu. Çok ilginç. Ay şu konfetlerden bir sıkıldım arkadaşlar. Çok pişmanım şu anda. Konfetleri nereden getirdik buraya ya? Aslında getirmedim. Masayı temizlemeye üşenmişim. Toplamamışım. Konfetler de bize dekor yapsın demişim. Böyle yine kendi başıma bir iş çıkarmışım. Arkadaşlar benim favorim bu slime oldu. Bakın su gibi. Yapışmıyor. Ama görüntüsü de böyle oldukça cıvık, vıcık vıcık, böyle bataklık gibi. Muhteşem güzel değil mi? Ay çok beğendim arkadaşlar. Bu çok güzel. Guargamlı slime'lara da benzedi değil mi? Hadi bakalım aşağı yorumlarınızı, eleştirilerinizi, önerilerinizi bekliyorum. Tabii ki bizim kahraman slime'ımız bunlar değil. Biraz sonra hemen onu da göstereceğim.
Evet, bunun içinde de gerçek macchiato var. Renk kirli beyaz oldu. Ama ses, görüntü, oynamak, doku o kadar güzel ki arkadaşlar. Her şey mükemmel. Ay çok özür dilerim. Aslında övmeyecektim ben size yaptığım slime. Çünkü dün bir yorum okudum arkadaşlarım. Benden biraz şikayetçiymişsiniz anladığım kadarıyla. Slime'ları çok övüyormuşum güya. Ben çok güzel slime. Hayır arkadaşlar, güzelse güzel derim, değilse değil derim. Neden güzel diyorum biliyor musunuz? Hani bu tarifi gerçekten merak ediyorsanız, yapmak istiyorsanız diye. Hani değmezse değmez diyorum. Olmadı diyorum arkadaşlar. Bu güzel olmadı diyorum. Sakın denemeyin diyorum. Ama olanlar için de ısrarla, şiddetle tavsiye ediyorum diyorum, değil mi? Evet arkadaşlar, yaptığım slime'ları şöyle bir özetleyelim. Bir slime'la başladım videoyu arkadaşlar, 3 slime'la bitiriyorum. Bayağı bereketli bir slime videosu oldu. Ne hikmetse arkadaşlar, benim hep çöpe atacak olduğum malzemelerle yaptığım videolar böyle bereketli oluyor. Bir slime dedik, yani sadece şunun içine yetecek olan bir slime yapmak için geldim. Videoya öyle başladım. Ama muhteşem güzel slime'larla ayrılıyorum. Bunları atmayacağım arkadaşlar. Gerçek macchiato kullandık ya. Bakalım yeşerecek mi, yosunlaşacak mı, bozulacak mı, köpürecek mi, mantarlaşacak mı? Beklediği zaman nasıl bir reaksiyon gösterecek onu merak ediyorum. Onu da sizlerle paylaşmış olacağım ama oynaması o kadar keyifli ki arkadaşlarım, çok güzel. Slime oynarken kendinden geçen, çıldıran Gül ablanız. Arkadaşlar çok ilginç. Aynı malzeme kullanarak sadece bir tanesinin macchiatosu daha fazla. Farklı görünümlerde, farklı kıvamlarda slime'lar elde ettim. Denedik, test ettik. Birinde az macchiato var, diğerinde çok macchiato var. Evet, gerçek macchiato gibi görünüyor mu arkadaşlar? Sizce rengini başarabildim mi? Hemen tekrar gösteriyorum. Gerçek macchiato ve bu da slime macchiato. Evet arkadaşlarım, canım arkadaşlarım, bir slime videosunun daha sonuna geldik. Macchiato Slime Challenge'ımızın yarışmacılarını tekrar tanıtıyorum. Bir tarafta gerçek macchiato ile yapmış olduğum barel slime, diğer tarafta ise macchiato görünümünü boyayla vermeye çalıştığım bir macchiato slime. Evet arkadaşlarım, canım arkadaşlarım, videomu izlediğiniz için teşekkürler. Videolarımı beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videolarımı Facebook, Instagram, Twitter gibi kendi sosyal medya hesaplarınızda paylaşın. Bir sonraki videoda görüşene kadar sağlık, mutluluk, eğlenceyle kalın. Oyun oynayın, çocuk kalın. Hoşçakalın. Ben oynamaya devam ediyorum. Benimle birlikte kalmak isteyen, videoya devam etmek isteyen arkadaşlarım varsa hadi biz devam edelim. Acelesi olan arkadaşlarım diğer videolarıma geçebilirler. Hepinizi çok seviyorum. Kocaman sevgiler gönderiyorum. Tekrar hoşçakalın diyorum.